Türkiye Ekonomi Simülatörü'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye ekonomisinin mevcut durumunu, gelecekteki yapısını, global ekonomi, piyasaları anlatırken de döviz, altın, borsa ve Bitcoin'i anlatacağım. Evet, önce verilerden başlayalım. Yanda gördüğünüz üzere birçok veri var, değil mi? Mesela enflasyon 38.1 yıllık, politika faizi 42.5, efendime söyleyeyim, işsizlik %8.2, kur korumalı mevduat 19.5 milyar dolar para kalmış içeride ve net rezervler takribi 30 milyar dolar. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Neden bunları koydum? Neden bunlara bir derece koydum? Bunları anlatacağım. Türkiye ekonomisinin nereye gittiğini benim yayınlarımda haftalık izlediğinizde bir önceki haftaya göre verilerin seviyelerini değiştiğinde, bu arada açıklama kısmına linkleri de koyacağım. Verileri nereden aldığımı da göstereceğim. Göreceksiniz. Evet, başlıyorum. Türkiye ekonomisinin yapısını anlatıyorum. Öncelikle şöyle bir şey var. Türkiye ekonomisinde politika faizi 42,5, pozitif reel faiz veriyoruz. Gayet iyi. Çünkü enflasyon %38.01 olması gerektiği gibi. Güçlü bir TL var. Güçlü TL'nin olması gerekiyor. Aksi halde güçlü TL olmazsa, yani dolar şu an 38 bandında bir enflasyon oluşacak maliyet bazlı. Sonra onun talep bazlı tetikleyecek ve yukarı gidecek. O yüzden Merkez Bankası şu anda dövizi tutarak doğru bir hamle yapıyor. Yani başka bir şansı yok Türkiye'nin. Dövizi salarsa tekrar enflasyon yaratacak. Bu sefer enflasyonu düşürmek için daha yüksek faiz verecek ve yani bir sarmal içine gireceğiz. Şu an doğru yapıyor. İşler doğru gidiyor. Gelelim işsizlik kısmına. İşsizlik %8.2 yıllık olarak gayet düşük. Normal hatta Türkiye için. Türkiye için olması gereken, yani yüksek olan kısım %10-15 aralığı Türkiye için yüksek demek. Zaten yıllık olarak işsizlik oranına baktığınızda işsizlik düşmüştür son 5 yıllık trendde, 4 yıllık trendde. Çünkü Türkiye'de kamu bütçesi iyi bir açık veriyor. Kamu bütçesi denk bütçe vermiyor, yani iyi açık verdiği için de talep de yaratıyor, yani enflasyon da yaratıyor. Aynı şekilde bu enflasyon Türkiye'nin büyümesini arttırıyor ve dediğim gibi de işsizliği de düşürüyor. İyi bir şey yani, Türkiye ekonomisi büyümeye devam ediyor. Bu arada Türkiye ekonomisinin bütçesi açık veriyor. Fakat açık vermesinin temel sebebi şu anda deprem kaynaklı bir harcaması var. Zorunlu harcaması var. Yanlış hatırlamıyorsam ya gelecek yılın sonunda bitiyor ya da bu yılın sonunda bitiyor. Ondan sonra o bütçe yükü olarak azalacak ama Türkiye'nin diğer bir sorunu bütçesindeki mesela kamu memurlarının maaşları artı sigorta primleri. Yani bütçede derin bir açık var bu konuda. Yani ve verim yarattığına ben inanmıyorum açıkçası kamu memurlarının. Burada izleyen kamu memurlarını tenzih ederim. Yani bunu sizin açınızdan söylemiyorum. Çok fazla kamu memuru var Türkiye'de. Yaklaşık 5 milyon kamu memuru var. Yani Türkiye'de 2018'de yaklaşık 3 milyon varken şu an 5 milyon var. Türkiye ekonomisini katma değeri yani GDP'si yani gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık ne oluyor? %66 büyümedi. Yaklaşık 750-800 milyar dolardı 2018'de Türkiye. Bugün geldiğimiz noktada 1.11 trilyon dolarlık bir ekonomisi var. Yani katma değer üretmiyor kamu memurları, açık konuşmak gerekirse. Gelelim kur korumalı mevduat ve rezerv kısmına. Şimdi burası şöyle önemli. Şundan dolayı ben bir rasyo yaptım kendi kafamda. Rezervler bölü kur korumalı mevduat. Eğer oran 1'in üstündeyse Türkiye ekonomisinin kur riski yok demektir şimdilik. Çünkü kur korumalı mevduattaki şu an kalan para dövizden gelenler. Dövizden gelip kur korumalı mevduata geçenler. Yani bunların vade yenilemeleri yanlış hatırlamıyorsam ya bitti ya da bitecek gibiydi.
Ve devam ediyordu. Çünkü Türk lirasını önce kapattılar. Türk lirasından gelenlerin vade yenilemelerini kapattılar. Tabii önce yeni hesap açmayı kapattılar. Sonra vade yenilemeyi kapattılar. Sonra faiz oranlarını aşağıya çektiler. Yani orada merkez iyi yönetiyor. Merkezi, yani özür dilerim. Ekonomi yönetimi bu durumu iyi yönetiyor. Bu konuda başarılılar. Bunu söyleyebilirim. Tabii ama şu an Türkiye'de oluşan bir siyasi gerilim var ve bir belirsizlik var. Bu belirsizlikten kaynaklı Merkez Bankası çok rezerv kaybetti. Tabii kaybettiği rezerv de faizden giden bir rezerv. Yani faiz için gelenlerin rezervleri. Yani şey yok yani Türkiye'de açıkçası konuşmak gerekirse. Normalde para şöyle gelir. DİBS'e gelir yani devlet içi borçlanma senetlerine gelir. Tahvil piyasasına. Sonra borsaya gelir. Devlet içi borçlanma senetlerine biraz gelmişti. Borsaya hiç gelmemişti. Gerisi faize gelmişti. Zaten DİBS'teki gitti. Faizdeki de çıktı. Geri gelecek çünkü gelişmekte olan ülkeler arasında bu kadar yüksek faiz veren başka bir ülke yok. Yani mükemmel bir faiz veriyor şu an Türkiye açıkçası. O yüzden geri gelecek. Çünkü Türkiye hikayesinde güçlü TL'yi korumak zorunda. Aksi halde korumaz. Merkez Bankası'nın Nisan'da bu arada toplantısı var. Faiz indirirse veyahut da güvercin, daha doğrusu güvercin mi? Faiz indirirse Türkiye ödemeler dengesi riski oluşturmaya devam eder. CDS'leri yükselir. Bakın bu çok büyük bir risk. Özel bence benim şahsi görüşüm Türkiye'nin yapması gereken pas geçip ya da faiz arttırıp ya da faiz arttırmayıp mesela ne yapabilir? Başka araçları kullanabilir. Yani piyasayı sıkılaştırması lazım. Ne yapabilir? ZKO dediğimiz zorunlu karşılık oranlarını arttırabilir. Ve şahin bir metin açıklaması lazım. Veyahut da temkinli bir metin açıklaması lazım. Güvercin ve faiz indirirse o zaman Türkiye'nin ödemeler dengesi krizi tekrardan oluşur. Ödemeler dengesi krizi çok tehlikeli bir şey. Kimsenin tercih edebileceği bir şey değil bence. Halkın bile yani hükümetin bile tercih edebileceği bir şey değil. O yüzden Türkiye'nin güçlü TL politikası şahsi görüşüm zorunlu. Başka şans yok. Evet, Nisan ayı böyle. Yabancı geri gelecek diyorum. Gelmek zorunda, başka şansı yok. Çünkü bu parayı park edebileceği başka Türkiye'de, daha doğrusu dünyada yüksek faiz veren başka bir ülke yok. Ama tabii siyasi bir risk var orada. O yüzden belki biraz bir kısım temkinli yaklaşabilir. Bunu da açıkçası gerçekçi olmak gerek. Onun haricinde Türkiye ekonomisinin Nisan ayı ve Mayıs ayı var önümüzde. Dediğim gibi yabancı geri gelecek. Ama yabancı borsaya gelmez. Devlet içi borçlanma senetlerine biraz gelir ama borsaya gelmez. Borsada şu an öyle bir ben öngörü görmüyorum. Çünkü borsa çok ucuz bu arada. Gerçekten çok ucuz ama gelmez. Neden gelmez? Çünkü hala kuru korumalı mevduattaki para bitmedi. Kuru korumalı mevduattaki para bitince o oran bir bile olsa o para orada kaldığı sürece bir kur riski oluşturuyor. O yüzden borsaya gelmez. Borsa daha volatil olduğu için oraya gelmez. Faize gelir ama. Faize garanti getirisi var çünkü. Ne var? Nisan, Mayıs, Haziran. Buraya geçtik. Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani yaz ayları. Yaz ayları Türkiye için gayet iyi geçecek. Çünkü global piyasada petrol de düşüyor. Mevsimsel yediğimiz gıda ürünlerinin fiyatlarındaki enflasyon biraz düşüş yaşayacak. Ve Türkiye ekonomisi o yönden rahatlayacak ama sonbahar için henüz bir yorum yapamıyorum. Çünkü dediğim gibi Türkiye'de bir belirsizlik söz konusu şu anda. Onun haricinde Türkiye'nin yıl sonu enflasyon beklentim Benim şahsi görüşüm. %30-35 aralığında. Türkiye %30'un altında bir enflasyon getirirse o zaman gerçekten bu sene için başarı olur. Gelecek sene sonu içerisinde %20 benim hedefim. Onun altında bir enflasyon gelirse o da başarı olur ve orada da kalıcı olması gerek. Yani tek haneye inmesine gerek yok bence Türkiye'nin. Onunla zorlamasına gerek yok. Yani orta vadeli Türkiye'nin enflasyon hedefi kaç? Merkez Bankası'nın koyduğu %5. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Biz çünkü gelişmiş bir ekonomi değiliz. Gelişmekte olan bir ekonomiyiz. Çünkü bizim büyümeye ihtiyacımız var. Biz büyüdüğümüz zaman yatırım yapıyoruz, harcama yapıyoruz. Bu harcamalar ne yapıyor? Bir talep yaratıyor. Bu talep ne yaratıyor? Enflasyon yaratıyor. Piyasayı canlı tutuyor. Yani Türkiye'yi büyütüyor. Ama bir yandan da enflasyon yaratıyor. O yüzden Türkiye'nin ısınması, yani piyasanın canlı olması ve buna karşılık olarak da enflasyon olması normal. Ama %20'nin üzerinde de halk için sürdürülebilir değil. O yüzden diyorum mesela 40 da olabilir. Ama inovasyon, katma değer üretmesi lazım. Türkiye katma değer üretmiyor. Ama Türkiye'nin katma değer üretmesi için de dediğim gibi ve bunu kalıcı olarak sürdürebilmesi için %20'nin altı, 10'un altı bile bence kötü. 10 ve 20 arası enflasyon gayet başarılı. Bunu yani şundan dolayı söylemiyorum. Kimsenin burada hakkını yemek istemem tabii ki de. Yani kimsenin kötülüğünü düşünmüyorum. Sonuçta ben de sade bir vatandaşım. Gidip ben de %10'un altında bir enflasyonla yaşamak isterim. Ama bu sefer çok büyük işsizlik olur Türkiye'de. Çünkü Türkiye katma değer üretmiyor. Üzgünüm yani, üretmiyor. Bunun olması yani insanların birazcık enflasyonla yaşamasını tercih ederim, işsiz kalmasını. İşsiz kalmasını tercih etmem. İşsiz kalmak kötü bir şey çünkü. Hükümet de tercih etmez. Çünkü ortada bir seçim var ve kaybedilecek seçime karşılık bir oy oranı var, değil mi? Bunu istemez hükümet de. Gelelim faizine. Faizi de bence şahsi görüşüm her zaman pozitif reel faiz vermeye devam etmeli Türkiye. Çünkü Türkiye'nin bunu yapmak zorunda olduğunu düşünüyorum ben. Konjonktürel olarak ve Türkiye'nin yapısı gereği. Çünkü Türkiye ekonomisi dediğim gibi petrole bağımlı, dışa bağımlı bir ekonomi. Cari açık veriyor. Ve dediğim gibi net ihracat yapamıyor hala. Enerjiye çıktığımızda yapıyor diyenler var. Evet yapıyor ama enerjiye de bağımlıyız. O yüzden bizim katma değer üretmemiz için en azından şimdilik katma değer üretemiyoruz. Katma değer üretmek için kamu bütçesini kullanmamız gerek ama kamu bütçesi de şu an depremden kaynaklı olarak ki orada hükümeti tebrik etmek lazım. Gerçekten çok iyi bir başarı elde ediyorlar. Oraya bir depremzedelere ev yapıyorlar, altyapı yapıyorlar. Ama onun haricinde deprem harcamaları çıktığında kamu bütçesinin dediğim gibi derin bir sorunu var. Kamu personelleri sorunu. Kamu personeli almaması gerekiyor. Benim şahsi görüşüm. Çünkü alırsa bütçeyi daha da zedeleyecek. Buradaki mesela depremden gelen harcama gerçi bütçe açık veriyor ama yani dediğim gibi kamu personeli sorunu. Yani bütçe açık ne zaman vermeyecek? Mesela atıyorum deprem harcamaları çıktığında bütçe açık verecek mi? Çok az verecek ama yine katma değer yaratacak bir harcama kalemi kalmayacak. Ne yapabilir? Vergi arttırılabilir. O zaman vergide adalet sorunu ortaya çıkabilir. Ne olabilir? Doğrudan vergi, dolaylı vergi sorunu ortaya çıkabilir. Mesela şu an Türkiye'nin doğrudan vergi oranı dolaylı vergi oranına göre hangisini demiştim? Doğrudan vergi oranı düşük. Dolaylı vergi oranı daha yüksek. Yani genel bütçe gelirine baktığımızda. Bu da ne yapıyor? Enflasyonist etki yaratıyor ve ne yapıyor? Gelir adaletsizliği yaratıyor en neticesinde. Gelir adaletsizliği. Bakın doğrudan vergi işverenden alınan kurumlar vergisidir. Yani kardan alınan vergi. Gerçi Türkiye bu sene ona da bir çözüm getiriyor. Asgari kurumlar vergisi getiriyor. Yani kardeşim sen diyor ki işletmeciye. Sen diyor ne kadar gelir elde ettin? 10 milyon. Ne kadar giderin var? 10 milyon. Normal şartlarda senin karın kaç? Sıfır. Senden vergi almam diyordu. Bu sene o şartı değiştirdi. Bu senenin sonunda alacaktı sanırım.
Ne yapacak? Asgari kurumlar vergisi getirdi. O zaman ben senin gelirin üzerinden alırım diyor %10. Yanlış hatırlamıyorsam ya o %15'ti de %10'du ama bunu alacak. O zaman ne oluyor? 1 milyon vergi vermiş oluyor. Aslında işletmeci diyor ki vergiyi ver. Normal kaçırma vergiyi. Yani harcama yaratma, talep yaratma, enflasyon yaratma. Çünkü senin yaratacağın, atıyorum bir şirket normalde 10 milyon gelir elde etmiş ama 5 milyon harcama yapmış. 5 milyon karı var. Değil mi? Geliri 10, gideri 5. 5 milyon karı var. Bu 5 milyonun içerisinden atıyorum %40. Vergi kalem oranlarını tam hatırlamıyorum. Bir vergi verecek. Ne yapar? Atıyorum takribi 1.2 milyon mu yapıyor? Pardon, özür dilerim. Ne yapıyor? O kadar bile yapmıyor. Daha fazla yapıyor. 2-2,5 milyon şey yapıyor. Vergi yapıyor. Bunu vermek istemiyor. Vermek istemeyince ne yapıyor? O 5 milyon karı harcıyor. Ne yapıyor? Gelir 10, gider 10 yapıyor. O zaman ne oluyor? Vergi vermiyor. O zaman ne yapıyor? Gelir adaletsizliği başlıyor vergi vermeyince. O zaman merkezi hükümet ne yapıyor? Dolaylı vergiyi almak daha kolay olduğu için dolaylı vergi oranını arttırıyor. Her şeye vergi koymaya başlıyor. Vatandaşın veyahut da mal, vatandaşın aldığı veyahut da herhangi bir şeyden mal ve hizmetten daha fazla vergi alıyor. KDV dediğimiz şey bu yani. İşte bu tehlikeli oluyor. O yüzden ne yapılması gerek? Bu hükümetin yaptığı doğru. Mevcut doğru. Ama tabii burada ben şunu söylüyorum. Kamu bütçesinde hala görüşümün arkasındayım. Bu kamu personelleri bütçeye ağır bir yük. Gerek yok. Yani ihraç edilebilirler mi? Burada kamu personeli vardır izleyen. Tabii onları tenzih ederim ama gereksiz çalışanlar vardır. Var olmayan vardır. Tabii bunu devlet daha iyi bilir ama alınmaması en azından en doğrusudur. En doğrusu budur bakın. En doğrusu alınmaması veyahut da kadro eksiğini kapatacak kadar. Mesela atıyorum 10 kişi mi çıktı? Emekliliği geldi, görevden ayrıldı ya kendi ayrıldı. O kadar tamamlanmalı. Tabii burada askeri ve sağlığı ayırt ediyorum. Çünkü onlar bazen zorunlu oluyor. Hatta özellikle askeri direkt zorunlu oluyor. Bunlar alınabilir. Evet, Türkiye ekonomisinin dediğim gibi bu yıl sonunda %35 enflasyona düşeceğini tahmin ediyorum. Gelecek yıl %20 hedef, 20'nin altı başarı, bu sene 30'un altı başarı. Yani 2026'da 20'nin altı olursa ve burada 2027'de bu kalıcılığı sürdürürse Türkiye ekonomisi için şimdi herkese söylüyorum, ona göre artık birikiminizi yapmaya başlayabilirsiniz. Yani 2017'ye göre birikiminizi yapmaya başlayabilirsiniz. Yani 2017'de hala enflasyon %20'nin altına gelmişken onun altına gelecek diye çok da beklemeyin açıkçası. Beklerseniz yani şöyle bir şey, evet gelebilir mi? %10'un altına gelebilir ama dediğim gibi derin bir işsizlik olur. Ona göre birikiminizi ona göre yapın. Ve dediğim gibi faiz her zaman 1-2 tık yukarıda olmak zorunda. Türkiye çünkü cari açık veriyor kronik olarak. Gelelim global piyasalara. Evet, global piyasalar bizi çok etkiliyor ve derinden etkiliyor. Hatta bunun temel sebebi Trump. Donald Trump göreve geldi. Cumhuriyetçilerle, yani sağcılarla göreve geldi ve şöyle dedi. Ben dedi gümrük tarifesi getiriyorum dedi. Şimdi Trump'ın getirmek istediği gümrük tarifesinin temel amacı şu. Trump şundan kesinlikle korkuyor. BRICS'ten korkuyor. Yani BRICS altına bazlı bir para birimi oluşturmak istiyor. Çünkü BRICS'in de amacı şu. Çünkü Amerika elinde dolar var. İtibari para olarak faizini indiriyor, değerlendiriyor. Faizini arttırıyor, değerlendiriyor. Faizini indiriyor, değerini düşürüyor. Kontrol ediyor. Atıyorum finansal kriz yaşıyor. Para basıyor. Kendi ekonomisini düzeltiyor. Dünyaya enflasyon yayıyor. Başka ülkelerin enflasyonunu ve başka ülkelerin ekonomisini bozuyor. Ne oluyor? Kendi riskten kurtuluyor. Kendi yaptığının cezasını dünyaya ödetiyor. Amerika hiçbir şey olmuyor. Amerika bu yüzden karlı çıkıyor. Neden? Çünkü rezerv para dolar. İtibari para olarak onların elinde. Basma etkisi onların elinde. Kontrol etme etkisi onların elinde. Değerini istediği gibi artırıp azaltıyor. Kontrol ediyor. Bu haksız bir, adaletsiz bir dünya düzeni yaratıyor aslında Trump'ın yapmış olduğuyla birlikte.
BRICS de diyor ki ben o zaman diyor altına endeksli, altına dayalı, yani ben diyor kasamdaki altın kadar bir para birimi çıkartacağım. Dünyada ithalatımı, ihracatımı bunun üzerine yapacağım. O zaman diyor ben merkezi olarak diyor kendi para birimimle birlikte ne yaparım diyor, ihracatımı, ithalatımı bununla yaparak değerimi korurum diyor. BRICS'in temel amacı da bu. Trump da bunu bildiği için Amerikan dolarının hegemonyasının bozulmasını istemiyor. Ne yapıyor o zaman? İthalat vergisi diyor. Bana diyor mal getireceksen diyor, bana diyor vergisini ödeyeceksin diyor. Ama şöyle bir şey var. Bunu satan ihracatçı, yani Çin'deki, Fransa'daki ihracatçı firma alanda ithalatçı Amerika sattığında ne yapıyor? Bunun fiyatını ekliyor. O zaman ne oluyor? Amerikan iç piyasasında bu malın fiyatı artıyor. Yani bir enflasyon yaratıyor. Bu da ne yaratabilir? Enflasyona karşılık Fed'i zor durumda bırakabilir. Yani tahvil piyasasını aşağı, faizlerini de yukarı götürebilir. Yani tahvil piyasasının çökmesi demek. Yani global bir resesyon demek. Ekonomilerin daralması demek. Globalleşmenin bitmesi, dışa açık ekonomilerin içe dönük kapanması demek. Bu kötü bir senaryo bizim için de. Ve böyle olduğunda bizim gibi ülkelerin de, yani gelişmekte olan ülkelerin de CDS primlerinin yukarı gelme ihtimalleri var. O zaman Türkiye hem Amerikan tahvil faizi yukarı gelecek, hem CDS yukarı gelecek. Çünkü resesyon riski var ve ne olacak? O zaman borçlanmamız artacak. Yani bu bizim bütçemiz, Türkiye bütçesi açısından da kötü bir şey. Peki Trump bunu başarabilir mi? Trump işte bunun bir ikinci nedeni de var aslında. Trump bunu bütçe açığı yüzünden de yapıyor. Bütçe çok büyük bir açık var. Ve karşılık olarak da misilleme geliyor bu arada. Mesela Çin'den misilleme geliyor. Avrupa'dan misilleme geliyor. Geri adım çok atılmıyor. Neden atılmıyor? Bu sefer de Amerika'nın ihracatını bozmaya çalışıyorlar. Amerika iyice içe kapatmaya çalışıyorlar. Yani kötü bir şey bu açıkçası söylemek gerekirse. Yani resesyon riski var. Bir de üzerine enflasyon, tam bir stagflasyon. Bakın stagflasyon Amerika için. Amerika için tam bir stagflasyon. Bir sene sonra mı olur, 2 sene sonra mı olur bilemem. Tabii ama burada önemli faktör Elon Musk ve Elon Musk'ın yaratmış olduğu DOGE. Yani Government Efficiency of neydi? Özür dilerim. Department of Government Efficiency. Verimlilik Departmanı. Ne demekmiş bu? Yani ben diyor bütçe açığını kapatacağım diyor. Onlar da Arjantin'deki Javier Milei'ye özeniyorlar. O çünkü çok iyi hamleler yaptı. Arjantin'deki Javier Milei başkanları bütçeyi yani direkt kırptı. Resmen kırptı. Ona da elektrikli testere diyor. Çok başarılı. Elon Musk da ondan etkileniyor. Donald Trump da ondan etkileniyor ve DOGE'un bir bütçeyi eksiltmesi lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bu sene için bir bütçe açığı, gelecek sene de denk bütçe öngörüyorlardı. Peki bunu başarabilecekler mi? İşte bu soru işareti. Bunu başarabilirlerse, gümrük tarifeleriyle de bunu birleştirebilirlerse o zaman Amerika bu işten karlı çıkar. Tabii ama Amerika'nın korktuğu, Donald Trump'ın korktuğu bir şey tahvil piyasası bir, iki borsalar. İlk yanlış hatırlamıyorsam Donald Trump bu hamleyi yaptığında Amerikan borsaları çöktü, Bitcoin çöktü, tahvil piyasası çöktü. Yani faiz yukarı gitti, fiyat aşağı geldi. Ondan sonra dedi ki Donald Trump misilleme yapmayanlara o 90 gün erteliyorum dedi. Bunun temel sebebi neydi? Vakit kazanmaya çalışıyor. Neden? Çünkü 30 gün erteleyecek. Ben bir 30 gün daha koyuyorum üzerine. Yani 6 aylık bir vakit. Neden diğer 30 günü koyuyorum? Çünkü bir mala anlaştın. Onun transit süresi, ondan sonra onun malın tahsilatı, malın tahsilatına istinaden malın önceden yapılması falan 3 ayda öyle. 3 ayda 90 gün erteleme, 6 ay. Yani Trump akıllıca bir hamle yaptı. Dedi ki ben 6 ay bunu engelliyorum dedi. Yani Daha sonra 3'e öteliyorum dedi ama 6 aylık bir süre kazandı. Tamam, güzel ama Trump ekonomisinde şöyle bir risk var. Trump bunu bugün diyor ama yarın başka bir şey deme ihtimali aşırı derecede yüksek. Yani Trump çok dengesiz. Gerçekten çok dengesiz. Yaptığı hamleler kendi ülkesini vatanseverliğiyle tartışılır mı? Kesinlikle tartışılmaz. Kendi ülkesi için çok iyi şeyler yapıyor ama yaparken de dünya ekonomisine, kendi ekonomisine zarar veriyor ve ne zaman ne yapacağı belli değil. Yani atıyorum piyasalar açıldığında saat 4.30'da Amerikan piyasası açılıyor. O zaman saat kaç oluyor takriben tam hatırlamıyorum. 9.30-10 oluyor Amerika'da. Onun öncesinde öğlen 2'de yani piyasa takip etmek zorunda kalıyoruz ya Türkiye'de. Neden? Çünkü Trump uyanacak ve tuvalette ne tweet atacak diye bakıyoruz. Gerçi Truth'tan atıyor ama kendi sosyal medyasından. Yani zorluyor yani piyasayı. Çok ciddi bir belirsizlik yaratıyor Donald Trump. Tabii BRICS'in de ben fiyatlamalarda bir yanlışlık gördüm. Şöyle bir şey. Tahvil faizleri yükseliyor ama Amerikan doları yani DXY zayıflıyor. Onu anlayamadım. Orada bir yanlış bir fiyatlama gördüm ben. Neden öyle bir şey var yani? Ben onu tam kestiremedim. O fiyatlamayı doğru bulmuyorum bu arada. Amerikan dolarının güçlenmesi lazım. Bu sene FED'den de faiz indirimi kesinlikle gelmemesi lazım. Gelecekse hadi bir tane gelsin. O da bir enflasyonu görsünler bir. 6 ay süre kazandılar. Şimdi burada enflasyonu gördüler diyelim, düşük geldi. Faizi indirdiler. Sonra bu 6 aylık etki. Atıyorum 3 ay içerisinde birinci ayda Trump vazgeçti. Yani bir belirsizlik var. Yaptı, ondan sonra faiz düşük kaldı. Enflasyon yukarı terste kalabilir FED. Yani aceleci davranmış olur bu sefer. Ya da faiz indirirse resesyonu fiyatlıyor olabilir. Resesyonu fiyatladığı için de piyasalar satış yapar. Normalde o faiz indi güzel bir şeydir. Ama o da olmaz. Yani Fed'in işi zor. O yüzden bence Fed'in takribi bir tane, o da 6 ay sonra. O da belki bu süreci görüp ondan sonra faiz indirmesi lazım ya da indirmemesi lazım. Benim şahsi görüşüm. Piyasalar yorumuna gelecek olursak Bitcoin bu Trump'ın hamlesinden sonra 75 bin dolarlara kadar düştü. Bence burası dip fiyat. Ben burada yarım saatten beri Fed'in faizini yorumluyorum, Amerikan enflasyonunu yorumluyorum ama burada Bitcoin'de şöyle bir hikaye daha var. Bitcoin'de Donald Trump bunu bir fon haline getirmeye çalışıyor. İşte kendi kurumlarıyla vesaire ve ayrıca bunu rezerv para haline de getirmek istiyor Bitcoin'i. O yüzden Bitcoin'in bir hikayesi var. Bitcoin'in hikayesi olduğu için de benim hedef fiyatım bu senenin sonunda mı olur, gelecek sene mi olur bilemem ama 170 bin dolar minimum hedef fiyatım var. 170 bin dolar yorumlarındaki şimdiki yapacağım yorumlarda vereceğim. Mesela borsayı anlatacağım, doları anlatacağım, altını anlatacağım. Hepsi dolar bazlı ve uzun vadelidir. Nedenini de söyleyeceğim. Devam edeyim. Gelelim Bitcoin'i yorumladım. Ben çok ucuz şu anda. Çok ucuz. Altını çizerek söylüyorum. Bir dip seviye. Üzerindeki fiyatlar hadi 80, 85, 90. Alınıp hadi 85'e düşüp paçal yapılabilir. Ama tabii o insanların kendi risk algısına bağlı. Ama bence ucuz. Gelelim borsaya gelelim. Türk borsasına. Türk borsası endeks BIST 100 dolar bazlı 250 dolar seviyelerinde. Benim hedefim 400 dolar olması yönünde. Ama şöyle bir şey var. 400 dolar olabilmesi için bir katalizör, yani bir faktör oluşması lazım. Bir yukarı bunu patlatacak bir etki olması lazım. Borsanın yukarı gitmesinden bahsediyorum patlatma olarak. Öyle bir etki yok. Neden yok? Faizler yüksek. İç piyasa canlanamıyor faizler yüzünden. Yani mal piyasası tam canlanamıyor. Hizmet piyasası canlı. O da kamunun bütçe açığı üstünden. O yüzden olmuyor. Bu bir. Faizler yüksek. İki, bu faiz yüksek olmasına karşılık yabancı gelmiyor. Yani carry trade yapmıyor. Carry trade bu arada sadece faizde yapılmıyor. Yabancı geliyorsa buraya parasını faizde yatırıyor. Borsaya girmiyor. Carry trade o da demek. Ama mesela yabancı şunu da yapabilir. Parasını, dolarını Türk lirasına çevirip borsaya da girebilir. Bunlar da carry trade'tir bu arada. Bunu yapmıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi rezerv bölü kuru korumalı mevduat rasyosu 1 ama yani halen bunun bitmesini bekliyor. Benim şahsi görüşüm kuru korumalı mevduattaki paranın bitmesini, faizin biraz daha düşmesini, enflasyonun düşmesini, yani bir güven bekliyor ekonomide ve bir belirsizlik de var. Siyasi belirsizlik de. O tamamen risk algısına bağlı siyasi belirsizlik. Onu ben bilemem. Yabancıya bağlı. Yabancının nasıl düşüneceğine bağlı. Dediğim gibi bir, neden gelmiyor? Faiz yüksek. Daha doğrusu neden gelmiyor demiyor. Borsa neden yükselmiyor? Bir, faiz yüksek. İki, yabancı gelmiyor. Carry trade olarak giriyor. O da faize giriyor. Çok az devletçi borçlanma senetlerine göre, DİBS piyasasına göre, tahvil piyasasına borsaya gelmiyor. Evet, bu iki. 2 oldu. 3, siyasi belirsizlik var bir de ayrıyetten. Bu. Yani bu üçü. Üçünü birleştirdiğimizde 250 dolar. Bence aşırı ucuz. Ne olabilir? Maksimum 200 dolara düşebilir. Maksimum. Onun altında Türkiye ben düşeceğini düşünmüyorum. 200 dolar. 250 dolar bence alım için uygun bir nokta. Bakın borsa, Türkiye borsası ucuz demiyorum. Çok ucuz. Çok ucuz. Altını tekrar çiziyorum. Çok ucuz. Hedefim 400 dolar olması ama şu an öyle bir etki yok. Tamamen trade etmeye uygun bir piyasa var ve bu da uzun vadeli olarak yorum yapıyorum. Bu sene sonu mu olur? Bu sene sonbaharında mı olur? Gelecek senenin ilk yarısında mı olur? Burasını bilemem. Bunu bilmek, tahmin etmek zor. Çünkü dediğim gibi bir belirsizlik var. Yurt dışı piyasası için de öyle. Yani Avrupa için de, Amerika için de, global piyasa için de öyle. Bitcoin yorumu yaparken de bu yorumu yapmıştım. Zor yani bu belirsizlik çünkü Trump'ın ne yapacağı belli değil dediğim gibi. İç piyasada Türkiye'de ne olacağı belli değil. Ne kaldı? Dolar kaldı, evet. Dolar yorumum da şu. 38 bir bant kuruldu. Aşılacaktır bu seviye tabii ki de. Ama şöyle bir şey. Bu senenin başında dolar 35 liraydı. Takribi %20 değer kaybetse, yani enflasyon %30 bitse ve döviz de %20 değer kaybetse takribi 40-45 araları, 42 bir şey yapıyor. Daha fazla üzeri maksimum 45 gelebilir. Üzeri gelmez. Çünkü Türkiye dediğim gibi güçlü doları korumaya, daha doğrusu güçlü TL'yi korumaya devam edecek. Bu barajları çekmeye, rezerv satmaya devam edecek. Çünkü Türkiye bundan kaynaklı enflasyon yaşadığını farkında. Enflasyon bundan dolayı yaşamak istemiyor. Ekonomiyi böyle yönetmek istiyor. O yüzden bunu bileceğiz. Yani ben bu arada şahsen gidip dolar almam. Dolar herhangi bir paraya bağlı değil. İtibari para. Merkez Bankası biz değiliz. Amerika. Yani bence bir yatırım aracı değil. Ama sadece neler olabileceğini tahmin etmeniz açısından söylüyorum bunu. Gelelim altına ki bence en kritiği bu. Altın şu anda yükseliyor. Ons bacağından yükseliyor. Dolar yükselince dolar bacağından yükseliyor. İkili avantajı var. Ama altın ons bacağından daha çok yükseliyor. Neden? Çünkü BRICS Trump'ın yaptığı hamlelere karşı hamle alıyor. Bu çok iyi bir şey. Yani diyor ki biz senin oyununu gördük. Sen bize karşı oyun oynuyorsun. Bu arada söylüyorum, Trump göreve geldiğinde bunu internette aratabilirsiniz. Dedi ki BRICS için. Eğer dedi para çıkartmaya yeltenirseniz %100 gümrük tarifesi. Eğer dedi çıkartırsanız %150 dedi. Siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz dedi. BRICS'i açıkça tehdit etti daha gümrük tarifelerini getirmeden önce. Gerçi şu anda gümrük tarifesini %100'ün üzerine çıkarttı Çin'e. Yanlış hatırlamıyorsam en son %124'tü. Çok yüksek bir oran bu arada bence.
Yani Trump biraz bu işin suyunu çıkarttı diyebilirim. Ama BRICS de bunu gördü ve altına yüklendi. Piyasada altına yüklendi ve altın yukarı gitti. Altın yukarı gitmeye de devam edecektir. Dolar bazlıdır. Ons fiyatıdır. 3000 doların üzerindeydi. En son yanlış hatırlamıyorsam 3200 doların üzerindeydi. Daha da yukarı gidecektir. Gitmeye de devam edecek. Gelelim genel yoruma piyasa. Geç yaştalar, yani 40 yaş üstü, 50 yaş üstü, 60 yaş üstü insanlarsanız gidip paranızı atıyorum çok riskli bir varlık olan Bitcoin'e koymayın. Yani bu çok volatil. Sizin bunu telafi edecek, yanlış anlamayın ama ömrünüz az. Çünkü bu para size de kalmayacak. Bir süre sonra siz vefat ettikten 15, 20, 30 yıl sonra miras olarak çoluğunuza, çocuğunuza, torunlarınıza kalacak. O yüzden yaşı yüksek olanlar az böyle volatil şeylere daha çok para yatırmalılar. Ve bunu da dolar bazlı ve uzun vadeli olarak yapın. Benim bütün piyasa yorumlarım da bu şekilde olacaktır. Bu şekilde de olmaya devam edecektir sizlere karşı. Bugün size Türkiye ekonomisinin mevcut durumunu, Türkiye ekonomisinin gelecekteki durumunu, global ekonomiyi ve piyasaları anlattım. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bir beğeni ve abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.